Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Sandalye.
Şimdi bir oyun çıkaracağız. Gülcan'la Nurettin'e her türlü şakalar serbest. Kızıp darılmaca yok. Nurettin, kamera bu tarafta.
Sesime gel. Gelme otur.
Gel otur. Şimdi başlayalım.
Ya bir dur, gıdıklanma.
Önce kimden başlayalım? El kaldırsın.
Nurettin'den.
Nurettin'den. Tamam.
Canım kuzenim, cahil kuzenim. Dur, biri bana bir şey dokunduruyor.
Benim daha demin kafama bebek eli mi dokundu?
He oğlum, bebeği nereden bulacağız?
Nurettin koklayıp bileceğim.
Evimizde bebek mi var?
Dur dur dur, ben tutacağım. Çek şuraya, elini çek. Ne bu?
Bu ne lan?
Aa, ne yapıyor?
Bu ne lan?
<laughs> Söyle.
Sünger.
Emin misin? Bir daha bak.
Bir dakika. Plastik bir şey bu.
Hadi artık.
Plastik bir şey bu.
Ya bir söyle adını dur.
Bak şöyle.
Ey mutfak bezi lan bu! Biraz sildim ben. Ey!
Heh.
Açmayınız gözünüzü.
Ay, ay.
Açma yok. Açma yok.
Bununki açık mıydı bende?
Hayır. O da şu an kapalı.
Ay ne oluyor?
Hayır bir dakika. Hayır açma. Açma. Korkma.
Ne oluyor, o kim?
Sıra Gülcan'da. Gülcan elini çek.
Baba ne yapıyorsun? Gözünü seveyim lan.
Hayır çek. Gülcan şu elini.
Bu ne?
Bir de ben koklayabilir miyim?
<laughs> Bu terlik.
Tabii. Kokla.
Çorap.
Ay benim çoraplarım. Ay.
<laughs> Benim canım.
Çorap.
Şimdi sıra kimde?
Kokuyor.
Nurettin'de. Bildi.
Babamın çorabı kokmuyordu.
Kokuyor lan, nasıl kokmuyor?
Kokmuyor ya.
Ölü gibi koku.
Benim babam da kokmaz ki.
Benimkiler kokar.
Nurettin şu peçeteni kaldır bakayım. <laughs>
Şimdi ses kötü geldi.
Yo yo güzel geldi.
Koku mu?
<laughs> Elini çek. Elini çek.
Ya yapmayın ya.
Ya bu kızarıyor ya. Nurettin elini çekeceğim ama.
Lan! Lan! Lan!
Nurettin ne bu?
Bakabilir miyim lütfen ya?
Ulan kimin ağlar o?
Sence?
Dayı ödeşeceğiz, dayı pis ödeşeceğiz.
Bildi.
Sıra Gülcan'da ama. Gülcan bakayım bilecek mi?
Bildi bildi.
Evet şimdi yukarıda abi.
Pis ödeşeceğiz.
Ne? Duymadım.
Ben bir daha bakmak da satmak da istemiyorum ya.
Nurettin nerede? Nurettin kalkmış.
Yanında yanında. Yatıyor. Vurma.
Oy tamam dur dur.
Evet Gülcan.
Ha.
Koklayıp bileceğim.
Baba ne getiriyorsun?
Orasını bildim.
Islak mendil.
Bu ne?
Sen bileceksin.
Bil.
Niye soruyorsun?
Baba bu iğrenç kokuyor.
Tadabilirsin.
Kedi pisliği.
Ne?
<laughs> Kedi pisliği bilemedim ama.
Baba iğrenç kokuyor ya. Ah.
Şimdi kaçar etti? İkişer.
İkişer mi oldu?
Evet.
Benim burnum çok kötü oldu.
Sıra kimde? Nurettin'de.
Bir şey gıdıklıyor lan ensemi benim. Şşş.
Nurettin bir sefer tadına bakacağım.
Beni ensemi gıdıklıyor.
Yok yok kimse.
Saçmalama ya. Kimse yok.
Lan ne diyorsunuz siz bana?
Gerçekten bir şey yok oğlum.
Anne bak biri ensemi gıdıklıyor.
Yok ben sen gıdıklamıyor şey bez bez.
Oğlum hayal mi görüyor?
Ya biri ensemi gıdıklıyor.
Ben yapıyorum ya.
Ya o kadar enayi değilim, biri ensemi gıdıklıyor.
Ya ben yapıyorum.
Tamam şimdi tadına bakacağım. Tadını bileceğim.
Bilmem o.
Bir sefer kötü bir şey değil bak. Aç ağzını. Ne? <laughs>
Domates.
İyi onu da bildim.
Sıra kimde?
Benim burnum çok kötü oldu ya.
Sıra kimde?
Tövbe oğlum biri benim ensemi gıdıkladı.
Aç, aç burnunu.
Burnumu mu?
Tadına bak.
Baba Allah aşkına.
Tadına bakacağım.
Anne bak biri beni gıdıklıyor.
Kurabiye.
Oğlum hayal görüp durma.
İyi, o da bildi. Hayal görüyor.
La benim dalga mı geçiyorsunuz? Allah için dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Şimdi şuraya ortaya. Ortaya bir dikilin bakayım.
La havle ve la.
Gel şuraya.
Ula terledim ben.
Dikil.
Anne biri beni gıdıklıyor.
Dikil, dikil, dikil.
Baba ne yapıyor?
Tamam dikil oğlum dikil.
Dikil, gel şuraya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Altınıza sandalye koyacağım bak ona göre.
Altından sandalyeyi çekersen yemin ederim
Hayır
Abi daha
olmaz.
çekmeyeceğim.
gelmedi.
Olmaz.
Çekmeyeceğim.
Bu kim?
Abi.
Bu.
<laughs>
Göremiyorum ki seni.
Az ileri, az ileri dikileceğiniz. Yok öyle öyle dur. Ben otur deyince oturacaksınız. Az yaklaş yaklaş. Hayır ya ben otur demedim ki.
Anne. Onda biri benim ensemi gıdıkladı.
Abi sen hayal mi görüyorsun bugün?
La yok bu bunun eli de daha demin biri ensemi gıdıkladı. Allah Allah. Gülcan o senin elin, onu anlıyorum da biri elim gıdıkladı ensemi daha demin.
Ya niye dalga geçiyorsun?
Ben otur deyince oturacaksınız.
Tamam.
Tamam. Bir şey koyuyor.
Ya bir şey koymuyorum ya hala hayret bir şey. Durun bir.
Abi ellerini çek arkada düşersin.
Bak hayır düşmez ya. Sandalyeyi çekmeyeceğim bak.
Ha.
Ama artık üzeriniz batarım bilmiyorum.
Ne diyorsunuz siz ya?
Nurettin.
Tamam.
Otur deyince oturacaksınız.
Oturacak mı?
La havle ve la kuvvete. Ya bak biri beni gıdıklıyor anne.
Dik dur, dik dur.
Ya kimse gıdıklamıyor seni.
Hayal görüyor bu çocuk ya. Hayal görüyor.
<laughs> Sen hayal görüyorsun.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Oturun deyince oturacağım. Otur. Otur, otur, otur.
<laughs> Ya baba ya.
Ya olmadı bu ya.
Yutarlar mı?
Bunlar yutmadı ya.
<laughs>
Yok bir ceza daha vereceğim ben bunlara. Ne olsun? Kaldır Nurettin şunu.
Ana. Aa! Kafa.
Nurettin kaldır şunu. <laughs> Sandalye kaldır.
O ne?
La.
O ne? Ya biri bana bir şey değdiriyor ya.
La bak biri bana bir şey değdiriyor bak.
Siz kafayı mı yediniz oğlum?
Anne baba ne diyorsun baba?
Uçtu bunların ikisi de ya.
Neyse hadi bir veda edin.
Gözü kapalınca evham oldular.
Üçüncü. Aynen.
La yok bir tüy müy bir şey değiyor la bana.
Tamam tamam veda edin artık hadi. Veda et veda.
Önümü göremiyorum ki ben bundan sonra.
Gözlerimi makyaj yapmış ya.
Aydınlık varmış.
Arkadaşlar umduğumuz gibi olmadı ama umarım beğenirsiniz.
La.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Gözlüğümü vereyim benim gözlüğüm.
Uyanın uyanın.
Biri beni gıdıkladı diyorum sen bana uyanın
Hoşça kalın.
Gözlerimi açamıyorum ki.
diyorsun ya. Gözlüğüm nerede benim?
Göz...